Merhaba arkadaşlar. 2022 AYT'de çıkmış eşitsizlik sorusu benzeriyle beraberiz. A bir tam sayı olmak üzere. Bu eşitsizliği sağlayan yalnızca 3 tane tam sayı bulunmaktadır diyor. A sayısının alabileceği değerler toplamı nedir? Arkadaşlar, önce kökleri buluyorduk. Bunun kökü ne? A. Bunun köküne 0 yapan değer 11 bölü 2. Şimdi sayı doğrusuna yerleştireceğim ama hangisi daha büyük? A mı büyük? 11 bölü 2 mi? O yüzden iki durumum var. Yani bir önce A'ya 11 bölü 2 yazalım. Bir de tam tersi 11 bölü 2'ye A diyelim. Eşitlik yok zaten. Şimdi arkadaşlar, 11 bölü 2 5,5 gibi bir sayı. Arada 3 tane sayı olacaksa 5,5'tan küçük sayıları sayacağım. 5, 4 ve 3 olmalı. O zaman A'nın alabileceği değer nedir burada? Tam sayı değerini A bir tam sayı olduğu için buradan A 2 olmalı ki 3, 4, 5 gelsin. Şimdi diğerine geçtim. Yine 11 bölü 2 var. 5,5'tan büyükleri yazacağım bu sefer. O zaman 6, 7, 8, 3 olmalı. O zaman A'nın kaç olması gerekiyor demek ki burada? 9. Bizden bu iki değerin toplamını istiyor. Toplarsak 11 geldi.